Hamas ve İsrail çatışmaları günlerdir devam ediyor. Bu çatışmaların en kilit ismi de Kassam Tugayları ve onun kurucusu Misafir lakabıyla anılan Muhammed Deif. Deif'in 20 yıldır bir fotoğrafı yok. Onu bilen, gören, konuşan kimse de yok desek sanırım yanlış olmaz. Çünkü sadece kendisi istediği kişilerle görüşüyor. İsrail'in arama listesinde yıllardır ilk sırada. Profilin bu bölümünde merakla aranan Muhammed Deif ve kurduğu orduyu anlatacağım. Ama öncesinde sizden bir ricam olacak. Videolarımız için büyük bir emekle araştırma yapıyor ve hazırlıyoruz. Sizler de kanalımıza abone olup yine sizler için hazırladığımız videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Hamas'ın İsrail'e karşı son yılların en büyük operasyonunu düzenlemesi, çatışmaların hız kesmeden devam etmesinin arkasındaki asıl isim oldukça merak ediliyor. Bunun ardından da gözler misafir lakabıyla anılan Muhammed Deif'e çevrildi. Muhammed Deif, Kassam Tugayları'nın komutanı olarak biliniyor. Aynı zamanda İsrail'in en çok arananlar listesinde yıllardır ilk sırada. 20 yıldır fotoğrafı bulunmuyor. Raporlara göre de her gece bir başka evde kalıyor. Bu sebeple misafir olarak anılıyor. Uluslararası basın Deif için Aksa Tufanı'nın planlayıcısı ve uygulayıcısı açıklamasını yaptı. Yine Hamas'a ait medya kanallarında yayınlanan ses kaydının da ona ait olduğu biliniyor. Deif o kayıtta halkımıza karşı devam eden suçların ve uluslararası anlaşmaların ve yasaların ihlali karşısında Amerika ve batılı güçlerin desteğine rağmen bunu sonlandırmaya karar verdik. Böylece düşman sorumlu tutulmadan keyfince zulüm edemeyecek diyor. Peki Muhammed Deif kim? Daha detaylı bahsedecek olursak gerçek adı Muhammed Diyab İbrahim El Masri, lakabı ise Deif. Hamas'ın askeri kanadının komutanı olmasına rağmen yakın çevresinde çok fazla insan bulunmuyor. 1965'te Han Yunus'taki mülteci kampında dünyaya gelen Deif, Hamas'ın kurulduğu 1980'lerin ortasında genç bir Filistinliydi. Zor şartlarda büyüyen Deif, eğitim hayatında erken bırakarak çalışmaya başladı. Çevresinde bulunanlar onu nazik, esprili ve iyi bir insan olarak tanımlıyor. Hamas'ın gençlik yapılanmasının parçası olan Deif, 1987'de eğitimini tamamlamak için üniversiteye dönüyor. Bir yıl sonra da Gazze Üniversitesi'nden diplomasını alıp tiyatroyla ilgilenmeye başlıyor. 2 yıl sonra ise İsrail Deif'i tutuklayıp bir mahkemeye bile çıkarmadan 16 yıl boyunca hapishaneye gönderiyor. O dönem kendisiyle tanışanlar Deif'in erken yaşlardan itibaren savaşı İsrail topraklarına taşımak istediğini söylüyor. Deif'e göre İsraillerin işgal edilmiş topraklarda rahatça yaşayabileceklerine dair kurdukları fanteziler yok edilmeli. Cezaevinden çıktıktan sonra Deif, Kassam Tugayları'nın kurulması için çalıştı. 1996'da Şimon Peres, Filistinli lider Yaser Arafat'tan Deif'in tutuklanmasını istedi. Arafat bu ismi ilk kez duyduğunu söyledi. Peres yıllar sonra yaptığı açıklamada Arafat'ın bizzat Deif'i koruduğunu çok sonradan fark ettiğini açıkladı. Salah Şehade'nin suikastıyla öldürülmesinin ardından Deif 2002 yılında Kassam Tugayları'nın başına getirildi. İsrailler Deif'i defalarca öldürmeye çalıştı. İstihbarat raporlarına göre kendisini birkaç kez ağır şekilde yaraladılar. Teknolojik cihaz kullanmayan, çok fazla insanla görüşmeyen Deif, 2001, 2002, 2003 ve 2006'da kendisine düzenlenen Suikast girişimlerinden kurtuldu. Bu suikast girişimlerinden kurtulması sonrası onun 9 canlı kedi olarak anılmaya başladığını da söyleyebiliriz. Suikast girişimlerinden 5.si de 2014'te İsrail'in Gazze'ye yaptığı operasyon sırasında oldu. İsrail'in Şeyh Rıdvan mahallesine düzenlediği hava saldırısında Deif'in eşi Vidat ve küçük çocuğu Ali öldürüldü. İsrail bu saldırıyla Deif'in de ölmesini bekliyordu ancak Deif orada değildi. Olaydan kısa bir süre sonra Hamas açıklama yapmış, Deif'in hala hayatta olduğunu ve askeri operasyonlara liderlik ettiğini duyurmuştu. Deif liderliği döneminde Hamas'ın Kassam roketlerinin ve Gazze'nin altında örümcek ağı gibi yayılan tünelleri tasarlayan kişi olarak da biliniyor. Yine Deif'in İsrail ordusuna yakalanmamak için hayatının bir kısmını bu tünellerde geçirdiği ve Hamas'ı da oradan yönettiği düşünülüyor. Tünellerden yönettiği düşünülüyor dedik, gelin biraz da Gazze'de yerin altındaki hayattan bahsedelim. Gazze şeridi tünelleri İsrail tarafından ekonomik ve ticari ambargo uygulanan Filistinliler Mısır'dan Gazze'ye ticari taşımacılık yaptığı tüneller olarak geçiyor. Tünel derinlikleri metrelerce, uzunluğuysa kilometrelere varıyor. Bu tünellerde inşaat malzemeleri başta olmak üzere gıda, ilaç, yakıt gibi ihtiyaçlar Gazze tarafına getiriliyor. 900 tünelin bu yolla resmi olarak çalıştırıldığı, resmi olmayanlarla birlikte sayının 2000'e ulaştığı biliniyor. İsrail'in ticari taşımacılık, gıda, silah ve diğer ürünlerin Gazze'ye ulaşımını Refah sınır kapısında vize yönünden engellemesi dolayısıyla Filistinli siviller tarafından açılan tüneller vize ve sınır geçit protokolü ihlalinde cezai uygulamalara maruz kalan Filistinlerin geçişi kapalı tutulan Refah sınır kapısı nedeniyle barınma, beslenme ve giyinme ihtiyacını karşılamak için kullanılıyor. 15 metre derinliğe kadar ulaşan bazı tünellerde araba sürebilecek genişlik mevcut. Hatta bazı tüneller betonla kaplı ve kamyon geçişine bile izin verildiği biliniyor. Yani bu tüneller halkın hayati önem taşıyan zorunlu ihtiyaçları için mecbur kalındığı için kullanılıyor. Deif de bu tünellerden geçiyor, korunuyor. İsrail yetkililere göre suikast girişimleri nedeniyle Deif yürüyemiyor ve bir gözünü kaybetmiş durumda. Hamas bu iddiaları ne doğruluyor ne yalanlıyor. Deif'in de son zamanlara ait bir fotoğrafı bile yok. Hamas adına yaptığı paylaşımlarda bir silüet olarak gözüküyor. Güvenlik uzmanları Deif'in İsrail ordusu tarafından bulunamamasında, modern iletişim teknolojileri kullanmamasında etkisi olduğunu düşünüyor. Çünkü ne telefon ne de bilgisayar kullanmayan birine ulaşmak özellikle de bu dönemde oldukça zor. Peki Deif'in kurulmasında da yer aldığı Kassam Tugayları kim? Kuruluş amacı ne? Şimdi de bu soruların cevabını anlatalım. İzzettin el Kassam Tugayları Filistin İslam Direniş Hareketi Hamas'ın silahlı kanadı olarak 1992'de İsrail'in Filistin işgaline karşı direniş amaçlı kuruldu. Şimdi ise kocaman bir orduya sahip. Kassam adı Filistin'deki İngiliz sömürgeciliğine karşı silahlı mücadele verirken 1935'te hayatını kaybeden Suriye asıllı Filistin lideri Şeyh İzzettin el Kassam'dan geliyor. Kassam Tugaylarını daha detaylı anlatmadan önce onlara ismini de veren İzzettin el Kassam'ın hikayesinden de bahsedelim. İzzettin el Kassam'ın babası Kadiri tarikatının önde gelen müderrislerinden olan Kassam 1882'de bugün Suriye'ye bağlı olan Lazkiye'de dünyaya geldi. Daha 14 yaşındayken Ezher'e giderek 1909'a kadar dini eğitimini tamamladı. Trablusgarp İtalyanlarca işgal edilince Kassam kendisini aktif siyasetin içerisine dahil etti. Türkler için asker, para ve silah toplayarak mitingler organize etti. Enver Için 250 kişilik birliğiyle cephede ciddi bir görev alamadı. Çünkü tam o sırada Balkan Savaşları çıktı. Kassam da birliklerini dağıtmak yerine Osmanlı ordusuna katıldı. Bu birlikler düzenli orduya dahil edildi ve Kassam da ordu imamı olarak görev aldı. Birinci Cihan Harbi ile beraber Kassam Osmanlı ordusu içerisinde ilk ciddi görevleri de üstlenmeye başladı. Savaşta cepheler kaybedilmeye başlayınca kendi memleketi olan Suriye'de Fransız işgalini engellemek adına bir direniş örgütü kurdu. Fransızlar tarafından kimliği deşifre olunca da silah arkadaşlarının bir kısmı Anadolu'ya geçerken Kassam Filistin'e gitti. Kısa süre içinde Filistin'de gizli bir direniş örgütü meydana getirdi ve Balfour Deklarasyonu'nun yıl dönümünde 2 Ekim 1935'te ilk ciddi silahlı eylemini gerçekleştirdi. Süreçte ele aldığı strateji planlarıyla her Filistinli köylüyü potansiyel bir askere ve istihbarat elemanına dönüştüren Kassam günden güne güçlendi ancak İngilizler durumun farkındaydı. 500 kişilik bir kuvvetle yerini tespit edip Kassam'ı etkisiz hale getirdi. Kassam'ın ölümü büyük bir direnişi de ateşlemiş oldu. İngilizler başlayan isyan dalgasını ekonomik tedbirler ve ambargo uygulayarak bastırmaya çalıştı. Bu tedbirler karşılık bulmayınca da İngiliz ordusu Yahudilerin de desteğiyle büyük bir saldırı yaptı. Filistin nüfusunun %10'u öldürüldü. Yani bugün Kassam Tugaylarına adını veren İzzettin el-Kassam'ın hayatı ve mücadelesi ölümünün ardından birçok direnişin köklerini oluşturdu ve bugüne baktığımızda Kassam Tugaylarının kurulma kararı sonrası hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kassam'ın kuruluşuna Hamas öncesinde Gazze'deki Müslüman Kardeşler Teşkilatı'nın MET, Filistinli Mücahitler gibi bazı farklı isimler altında çalışmaları zemin hazırlamıştı. Peki Kassam Tugaylarının stratejileri ve yapısı nelerden oluşuyor? Tugaylar 80 öncesi Filistinli Marksist grupların aksine strateji olarak sadece Filistin toprakları içerisinde eylem yapmayı kabul ediyordu. Kabul etmediği bir durum Filistin dışından hiçbir kişinin olmaması. Yani buraya katılabilmek için onların dini, kültürel ve ahlaki olarak verdikleri yoğun bir eğitim sürecinden geçilmesi gerekiyor. İzzettin el-Kassam Tugaylarının Hamas'ın ayrılmaz bir parçası olduğunu da eklemeliyiz. Bu yapı Hamas'ın geniş siyasi hedeflerine ve ideolojik hedeflerine bağlı olsa da karar almada önemli düzeyde bağımsızlığa sahipler. Kassam Tugayları emirlerini tam olarak Hamas'tan almıyor ve planlarını da hiçbir zaman önceden anlatmıyor. Onları kendi liderleri olan ve ayrı silahlı askeri bir kanat olarak düşünebiliriz. Burada yer alan kişilerin kimlikleri ve konumları da çoğunlukla hayatlarını kaybedene kadar da gizli kalıyor. İsrail saldırılarına karşı savaştıklarında bile tüm üyeler yeşil saç bandının takıldığı karakteristik siyah bir başlık kullanıyor. Tugaylar bağımsız hücrelerden oluşan bir model üzerinde çalışıyor ve üst düzey üyeler bile çoğu zaman diğer hücrelerin faaliyetlerinden habersiz oluyor. Bu da sürekli bir yenilenme ve güvende olmak için yapılıyor. İzzettin el-Kassam Tugayları kuruluşunun 20. yılında yaptıkları açıklamada Gazze'deki savaşçılarının sayısının 10.000'i aştığını ve bir orduda bulunan askeri hiyerarşik yapılanmada erden başlayarak manga, takım, bölük, tabur gibi gerçek askeri düzen içinde olduğunu ifade etmişti. Burada yine bir gizlilik durumundan bahsedelim. Kassam Tugayları İsrail tarafından tespit edilmeyi zorlaştırmak için dağınık ve hücresel bir yapıda.
Yani herkes herkesi tanımıyor. Buna bölüm sorumluları da dahil. İntifada gibi toplu eylemlerde bölüm sorumluları kendilerine bağlı savaşçıları harekete geçiriyor. Yine savaşçıların bazılarının Lübnan'ın güneyinde Hizbullah tarafından eğitildiği biliniyor. Hiyerarşik yapılanma demiştik. Bundan biraz daha bahsedelim. Kassam Tugayları 6 Tugay'dan oluşuyor. El Kassam ordusunda Kuzey Şerid Tugayı, Gazze Tugayı, Ordu Tugayı ve Güney Tugayı olarak biliniyorlar. Şu an daha profesyonel askeri envanter kullanan El Kassam Tugayları başlangıçta tabanca, sonra da tüfek kullanıyordu. Bağlarının yerel imkanlarla ürettiği otomatik silahlar daha sonra patlayıcılar yanında bombalar ve uzaktan kumandalı patlayıcı üretimleriyle gelişti. Yine örgüt içerisinde örgüt mühendislik birimi, hava savunma birimi, topçu birimi, fedailer birimi, lojistik birimi, uzmanlaşmış birimler gibi profesyonel birimlere sahip. Hatta ilk füzeleri Kassam 1 adıyla 26 Ekim 2001'de İsrail'in güneyindeki Sidrot Yahudi yerleşim bölgesine fırlatıldığında Time dergisi Filistinlerin roketi silah olarak kullanabildikleri noktaya ulaştığını ifade etmiş ve Orta Doğu'yu değiştirme imkanına sahip ilkel roket şeklinde yorumlamıştı. Yani zaman geçtikçe El Kassam Tugayları gücüne güç katarak büyüdü ve ilerledi. İnsansız hava araçları üreterek bugünkü direnişlerinin başlaması için çalıştı. Şu andan itibaren ise iki ülke arasındaki savaş hali ne kadar devam edecek, sonucu ne olacak hep birlikte göreceğiz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yine küçük bir hatırlatma yaparak bitirmek istiyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hamas ve İsrail çatışmaları günlerdir devam ediyor. Bu çatışmaların en kilit ismi de Kassam Tugayları ve onun kurucusu Misafir lakabıyla anılan Muhammed Deif. Deif'in 20 yıldır bir fotoğrafı yok. Onu bilen, gören, konuşan kimse de yok desek sanırım yanlış olmaz.